Çilek! Çilek hadi kalk, saat kaç oldu?
Tamam abla, birazcık daha.
Çilek hadi kalkar mısın? Çabuk ol. Çilek! Of! Kalk diyorum.
Siz servisle gidin, ben sihirle gelirim.
İyi sen bilirsin, ben kahvaltıya gidiyorum.
Nerede kaldınız hanımefendi? Hı?
Ne biçim soruyorsun baba?
Nasıl soracakmışım? Yani biz her sabah sizi böyle ailece kahvaltı edeceğiz diye beklemek zorunda mıyız saatlerce?
Çileği kaldırmaya çalışıyordum. Hala uyuyor.
Öyle hala uyuyor. Bu zamana kadar kaldırmaya çalışıyorsun öyle mi?
Evet, derse sihirle gelecekmiş.
Çilek! Çilek! Bana bak, giriyorum ha! Çilek, kalkar mısın? on dakika sonra araban gelecek.
Tamam baba, kalkıyorum.
Bana bak. Okula sihirle mihirle gitmek yok, anlaşıldı mı? Ablanla abinle gideceksin ve onlarla geri döneceksin. Anladın mı?
Neden?
Çilek! Bak bağırtma beni daha fazla. Yaşın küçük, başına bir şey gelebilir. Yani kendini koruyamayabilirsin.
Sihirle gidiyorum baba. Bir saniyemi bile almıyor. Yani bir burada pat hemen sınıfta. Yolda gitmiyorum ki başıma bir şey gelsin. Yani hadi geldi diyelim. Benim sihirlerim var. Kimse bana bir şey yapamaz.
Bana bak, ablanla abinle gidip onlarla geri döneceksin dedim.
Sihirlerin olmadığı için beni anlamıyorsun baba.
Derhal giyin.
Hazırım.
İçeri.
Hayret bir şey ya.
Kim?
Babam.
Okula abinlerle gideceksin dedim diye tavır yapıyor.
Anne söyler misin? Ben periyim ve yaşımın yedi olması fark etmez. Kendimi her şeyden koruyabilirim.
Ama baban peri değil, anlaşıldı mı? Ve benim koyduğum kurallara lütfen saygı göster.
Ve sonra da gelecek yıllarda da öğreneceğimiz gibi büyük zaferler kazanıp bizlere bugün üzerinde yaşadığımız Türkiye Cumhuriyeti'ni armağan etmiştir. Şimdi baştan hatırlayalım. Kim söylemek istiyor? Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk hangi yıl doğmuştu? Sedef?
bin sekiz yüz seksen bir yılında öğretmenim.
Aferin. Peki nerede doğdu? Barış?
Selanik'te öğretmenim.
Aferin. Annesinin adı neydi?
Uf, öğretmen beni bir türlü kaldırmıyor.
Buyur Çilek.
Zübeyde Hanım öğretmenim.
Babasının adı neydi? Kaan?
Ali Rıza Efendi. Öğretmenim niye hanım efendi diyoruz ki? Soyadları yok muydu?
Çok güzel bir soru bu Kaan'cığım. Evet, o yıllarda henüz soyadı kanunu çıkmamıştı. Bu yüzden bayanlar için hanım, erkekler için de efendi kullanılıyordu. Ve son olarak Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ü hangi yıl ve nerede kaybetmiştik? Evet Buketciğim.
bin dokuz yüz otuz sekiz yılında saat dokuz beş gece Dolmabahçe Sarayı'nda öğretmenim.
Sizleri tebrik ederim çocuklar. Aferin. Şimdi teneffüse çıkabilirsiniz. Derse döndüğünüzde hepinizin matematik kitabı hazır olsun. Çilek, sen biraz benimle kalır mısın?
Peki öğretmenim. Affedersiniz öğretmenim.
Demek ne hata yaptığının farkındasın.
Bir an çok heyecanlandım. O yüzden yaptım öğretmenim.
Çilekçim, bu durum zaten benim seni anlamamı zorlaştırıyor. Bir de bunu arkadaşlarına belli edersen biz bu işin içinden çıkamayız.
Haklısınız öğretmenim.
Lütfen, lütfen çok güvendiğin ya da çok yakın arkadaşların yanında değilken bunu herkes biliyormuş gibi ya da kolay kolay anlayabilirmiş gibi sihir yapma. Senden çok rica ediyorum Çilek. Çünkü farkında olmadan çok büyük bir karışıklığa neden olabilirsin.
Peki öğretmenim.
Tamam, çıkabilirsin şimdi.
Ne dedi? Bir daha yapma dedi.
Bence de yapma Çilek. Ya arkadaşların görseydi?
Ama öğretmenim görebileceği bir sihir yaptım sadece.
Bakın kütüphaneden ne aldık?
O ne abi?
Masal kitabı. Ama bilin bakalım hangisi?
Pinokyo?
Hayır.
Pamuk Prenses?
Değil.
Alice Harikalar Diyarında?
Hayır.
Kül kedisi?
Evet. Kül kedisi.
Bakayım.
Ya siz ikiniz iyi misiniz? Yani kaç yaşına geldiniz? Masal kitabını ne yapacaksınız?
Ya ben şahsen küçükken bu kitabı okuduğumda çok dalga geçerdim. Perilere inanmadığım için tabii.
Vallahi ben dönüp dönüp okurdum. Ama bu sefer perilere inanıp okuyacağım.
Bak sonra bana kapının önündeki bal kabağından araba yap demeyin.
Sihirli sabahlar.
Sihirli sabahlar.
Ne bu? Kül Kedisi'nin masal kitabı. Ya Toprak, bir şey söyleyeceğim. Ya bazı durumlarda peri olmamızın heyecanı kalmıyor. Yani hayatımızdaki herkes her şeyi biliyor. Yani bir şeyi gizli yapmanın tadına varamıyorum.
Ama ben bu durumdan çok memnunum.
Neden?
Çünkü okuldaki benim peri olduğumu bilen arkadaşlarıma çikolata, gazoz, sakızlar dağıtıyorum. Hayal ettikleri her şeyi veriyorum.
Ama sadece basit ihtiyaçları var. Öyle ev, araba falan vermeye kalkma sonra annemler işin içinden çıkamaz.
O kadarını da biliyoruz herhalde Cem abi.
Eyvah, bu da büyüdükçe hazır cevap olmaya başladı.
Eh artık babamın gözünde nasıl olduğunu anlaman lazım abi.
Dünyacığım burası biraz fazla sıcak oldu. Hadi biz gidelim.
Gitsinler, biz de gidelim. Hadi gel.
Seviyorum, çok özledim, seviyorum. O şimdi asker, o şimdi asker canı neler ister. Uykuda Mevlam beni ona göster. O şimdi asker canı neler ister.
Of, keşke biz de peri olsaydık.
Merak etmeyin. Ben ne zaman ihtiyacınız olursa size yardım ederim. Dur abi, zil çalma. Böylesi daha eğlenceli olacak.
Hayırdır inşallah.
Sürpriz!
Siz bir gün benim yüreğime indireceksiniz. Allah aşkına şu kapıyı çalarak gelin ya.
Affedersin, korktun mu?
Hayalet gibi geliyorsunuz, korkmam mı?
Senin dizin daha başlamadı mı?
Birazdan başlayacak, şu yemeği yapayım gelip seyredeceğim.
Sen o işi bana bırak.
Çok teşekkür ederim Çilek. Bir dakika. Hadi bakalım.
İyi soru Rita.
Siz niye buradasınız? Yarın okula yetiştirecek ödevleriniz yok mu sizin?
Firuze abla, dayım askere gittiğinden beri günleri iyice karıştırmaya başladın. Bugün cuma, yarın da tatil.
Ha, doğru ya.
Merhabalar.
Dün gece içki yüzünden olanlardan sonra bu saatte şampanya ile başlaman senin ne kadar utanmaz bir adam olduğunu gösteriyor.
Ama şimdi kendimi çok iyi hissediyorum.
Sesini aç.
Çünkü sana baktım ve ağrı kesici hap verdim, Danilo da ondan. Kim sana bir doktor gibi baktı ve bütün gece uykusuz kaldı? Kim seni iyileştirmek için dadı gibi baktı?
Evet canım, çok haklısın. Şampanyayı unut Rita.
Ah, ne kadar dik kafalı ve inatçı bir adamsın sen Danilo.
Pekala, hadi gidelim artık.
Oo, herkes buradaymış.
Hoş geldin.
Hoş geldiniz Betüş Hanım.
Babanız nerede?
Yukarıda.
Çok iyi. Kutuya sakın dokunmayın. Şimdi geri döneceğim, tamam mı?
Peki efendim, evinize hoş geldiniz.
Ay, açmasa mıydık çocuklar kızım?
Kimin için ki? Ver bakayım. Çok güzel.
Çok güzel.
Gel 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 Sadıkçığım. İşte burada. Bak bakalım şimdi. Böyle, bu da böyle, bu da böyle. Tararam, tararam.
Bak enişte, eğer o damatlığı giymezsen ben sana zorla sihirle giydirmesini bilirim.
Ama yani <laughs> böyle güzel bir kadın için bir çılgınlık yapabilirim.
Ay yaşa canım benim.
Kızlar, ben odamdayım. Dünya Messenger'dadır.
Akşam bu olayı görmemiz lazım. Hadi gel hazırlanalım. Tamam abla.
Gel tezkere, gel tezkere.
Blue moon, you saw me standing alone without a dream in my heart, without a love of my own. Blue moon, you knew just what I was there for. You heard me saying a prayer for someone I really could care for. And then there suddenly appeared before me.